Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli izleyenler, ilk anlaşma geldi. Mısır SİHA istiyor. Değerli izleyenler, yeni dönemin ilk anlaşması yapılıyor. Mısır SİHA'lardan istedi. Kıymetli takipçilerimiz, Amerikan merkezli Forbes dergisi iki ülke arasında başlayan yeni dönemle birlikte Kahire'nin Bayraktar TB2 satın alabileceğini duyurdu. Türkiye ile Mısır arasında bir süredir durağan seyreden ilişkilerde yeni dönem başladı. Türkiye ile Mısır arasında başlayan karşılıklı üst düzey ziyaretlerin ardından Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Erdoğan-Sisi görüşmesi çok gecikmez mesajı verdi. Amerikan merkezli Forbes dergisi iki ülke arasındaki normalleşme kapsamında askeri bir anlaşmaya imza atılabileceğini yazdı. Türkiye ve Mısır yakın zamanda ilişkileri düzeltebileceklerine göre Kahire Bayraktar TB2'yi satın alabilir. Konuya ilişkin analistlerin diplomatik ilişkilerin yeniden kurulmasıyla birlikte bu durumun savunma anlaşmalarını beraberinde getirebileceği söylentiler arasında yer alıyor. Türkiye'nin Mısır'a SİHA teklifinde bulunabileceği ifade edilerek çünkü onları hali hazırda Kahire'nin rakiplerinden birine sattı denildi. Bu noktada 2021'de Etiyopya'ya sağlanan TB2'ler hatırlatıldı. Öte yandan Kuzey Afrika ülkesi Fas'a da aynı yıl tahmini olarak 13 TB2 satıldığı bilgisi paylaşıldı ve şunlar aktarıldı. Ankara benzer şekilde tarafsızlığını göstermek amacıyla Kahire'ye ihraç için elinde bulunan TB2 veya diğer insansız hava araçlarını sunabilir ifadeleri kullanıldı. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.